Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyfiniz yerindedir diyelim. Cümleten hepinize mutlu pazarlar, hayırlı akşamlar diliyorum. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce YouTube kanalıma hala abone değilseniz YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Ayrıca anlık ve güncel videolarımızdan anında haberdar olabilmek için sağ üst köşede bulunan bildirim zilini açmayı ve aktif etmeyi unutmayın. Şimdi hazırsanız videomuza başlayalım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda Silkroad Online Türkiye'nin geleceği hakkında konuşacağız. Silkroad Online Türkiye nereye doğru gidiyor? Silkroad Online Türkiye nasıl bu hale geldi? Silkroad Online Türkiye kimler tarafından bu hale getirildi? Silkroad Online Türkiye ne yapılırsa düzelir? Bunları detaylı bir şekilde bu video içerisinde sizlerle beraber anlatacağız. Öncelikli olarak arkadaşlar Silkroad Online Türkiye'nin bu hale gelmesinin sebebinin kimler olduğunu hepimiz gayet iyi biliyoruz. Peki Silkroad Online Türkiye bu hale getirildi. Yani bir istikrarsızlık, bir ortam oluştu. Bu istikrarsızlık ortamın oluşmasından dolayı da oyuncular farklı alternatif oyunlara geçmeye başladı. İsro gibi, private sunucular gibi, Rusya resmi sunucuları gibi alternatif oyunlara geçiş yapmaya başladı. Yaz aylarında biliyorsunuz bütün oyuncular genellikle ya tatil beldelerinde oluyor ya iş yerlerinde oluyor. Yani çalışmak zorunda kalıyorlar, bilgisayarda olamayan insanlar var. Yani aktif bir şekilde bu oyunu oynayanlar var, yani böyle bir kitle hala mevcut. Fakat bilgisayar başında yani vakit geçiremediğinden dolayı aktif olamıyor. Ondan mütevellit de sunucularda bir düşüş yaşanıyor. Yani Silkroad Online Türkiye sunucularında da yaşanılan düşüşleri de hepimiz zaten biliyoruz. Silkroad Online Türkiye peki ne yaparsa düzelir arkadaşlar? Bunları hep birlikte ele alacağız madde madde. İlk olarak arkadaşlar Silkroad Online e, İsro'nun yaptığı hataya kesinlikle düşmemeli. Nasıl düşmemeli? Yani biliyorsunuz Silkroad Online yani global sunucularda, yani İsro'da sürekli sunucular açılır, aç kapa yapılır. Daha doğrusu sunucular açılır. Daha sonra bunlar e, belirli bir ay periyodu içerisinde birleştirme kararı alarak sunucuları birleştirirler. Bu çok büyük bir hata. Yani eskiden bu yana yapılan hataları tekrar tekrar etmenin bir anlamı ve manası da yok. Silkroad Online Türkiye aynı şu an İsro'da olduğu gibi bu tuzağa düşmüş durumda. Yani Para kazanma uğruna, para kazanmak uğruna tekrar sunucu aç veya kapat veya mevcut açılan sunucuyu farklı bir sunucuyla birleştir. Bunlar çok büyük bir hata arkadaşlar. Eğer siz bu oyunun sahibiyseniz, siz bu oyunun yöneticisiyseniz, siz bu oyunun telif haklarını satın aldıysanız oyununuza böyle rezaletler yaşatmamalısınız. Yani para kazanmak dahi uğruna bu kesinlikle yapılmamalı. Bu çok büyük bir hata. Yani İsro'nun yapmış olduğu hatayı aynı Türkiye sunucularında da görebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar burada ben madde madde sıraladım. Silkroad Online Türkiye ne yaparsa kendini düzeltir. Bunları sırayla madde madde sizlere açıklayacağım. Öncelikli olarak arkadaşlar oyunda şu anda kaç tane sunucunun olduğunu bilmiyorum. Yani ben Silkroad Online Türkiye'nin resmi sunucularını takip etmiyorum. beş veya yedi tane sunucu biliyorum. Şimdi arkadaşlar hiçbir şekilde eğer sunucu açıyorsanız bu sunucularda işte oyuncular azaldı gibisinden sunucuları birleştirmeyin. Durmadan işte cap level atlatma gibi saçmalıklara asla girişilmemeli. Eğer bir oyun açılıyorsa o oyun açıldığı zaman oyun yüz cap'te sabit bırakılmalı. Yani Europe, Çin karakterlerin olduğu bir sunucu olmalı. yüz cap'te sabit bırakılmalı. Alexandria haritasına kesinlikle geçilmemeli. Çünkü Alexandria'dan sonrası gelmiyor arkadaşlar. Yani Silkroad Online'da Legend dörde geçtiğimiz zaman insanlar sıkılmaya başlıyor veya oyunu bırakmaya başlıyorlar. Bu gerçekten büyük bir hata. Yani öncelerinden beridir yaşanılan bir hata bu. Yani Alexandria geçildi. Ne değişti? Hiçbir şey değişmedi. Oyuncular oyunu bırakmak zorunda kaldı. Çünkü durmadan size karakter kastırıyorlar. Bu durum gerçekten sıkıcı bir durum. Yani can sıkacak bir durum. Yani ne gerek var durmadan aylar boyunca karakter kasmaya, işte set yapmaya gerek yok. Bunlar çok büyük bir hata bana göre. Şimdi arkadaşlar madde birde oyun yüz cap'te yani Europe karakterlerinin bulunduğu bir sunucu açılarak, yani kaç tane sunucu açılıyorsa artık bunlar yüz cap'te sabit bırakılmalı. Kesinlikle de ek bir harita, yani Legend dört gibi Alexandria haritaları getirilmemeli. Oyun yüz cap'te bırakılmalı ki oyunun tadı e, Oyuncuları ikna etsin. Şimdi ikinci seçeneğimize geçiyorum. Oyunda biliyorsunuz P H bot genellikle aktif bir şekilde kullanılıyor. Parası olan P H bot kullanabiliyor ve birden fazla karakter oluşturarak oyunda hem sunucuların doluluk durumunun sebebine düşebiliyor. Yani hem bundan dolayı P H botu ben kesinlikle önermiyorum. Yani paralı bot dahi olsa. E, kimisinin maddi durumu olmuyor. Bu botu satın alamıyor. E, ve bundan dolayı oyunda da İsro'da olduğu gibi bin silk, yani bin yüz silk çekerek makrobot ücretsiz e, hale getiriliyor. Bunun e, direkt oyunun içerisinde oyuncular, yani ilk oyuna başladığında oyunu hiç bilmeyen oyunculara yönelik söylüyorum veya oyunu çok öncesinden beridir bizim gibi aynı çekirdekten yetişmiş kadro için de geçerli bu durum. Oyunda kesinlikle makrobot ücretsiz olmalı. Yani e, kimse ekstradan işte para verip de P H bot'a para yatırmamalı diye düşünüyorum. Yani P H bot kadar olmasa da makrobot'ta en azından kasılma bölgelerinde görev yaparaktan karakterinizi kasabilecek e, durumda bir bot sistemine sahip. Ama dediğim gibi işte e, şehre tekrar döndüğünde tekrar kasılma alanına gitmiyor. O durum gerçekten can sıkıcı. Bunun bir şekilde güncellemesi yapılabilir. Yani makrobotu yeniden böyle düzenlenebilecek bir hale getirerek makrobotu güncelleyebilirler. İkinci seçeneğimiz buydu. Yani makrobot kesinlikle oyunun içerisinde ücretsiz olmalı diye düşünüyorum. Gelelim üçüncü seçeneğimize. Biliyorsunuz arkadaşlar oyunda e, bütün haritalarda oyuncular oyuna girdiği zaman kasılma bölgelerinde, özellikle belirtiyorum bunu. Kasılma bölgelerinde yoğunluk yaşandığından dolayı arkadaşlar bir kasma, donma, lag, delay durumları söz konusu olabiliyor. Bunları minimuma indirebilmek adına oyunda bir klon map eklenerek kasılma alanları kesinlikle aktif olmalı. Dördüncü seçeneğimize geçiyorum. Oyunda silk ile alınan eşyalar takasa ve pazara kapatılmalıdır. Arkadaşlar bunu niye belirtiyorum? Oyunda hırsızlık olaylarının yaşandığını hepimiz gayet iyi biliyoruz. Yani burada işte karın şifresini ele geçirme durumu çok basit. Yani insanlar bir şekilde P H bot denilen program biliyorsunuz karakterlerin bütün bilgilerini depolayan bir sistem olduğu için oradaki verileri bir başkasıyla paylaşabiliyorlar. Yani veya tüzel kişiliklerle paylaşılabiliyor. Bundan dolayı oyunun içerisinde e, hırsızlık durumları yaşanılabiliyor. Bunları daha öncelerinde gördük. İşte premium çalınması, silk ile alınan eşyaların çalınması vesaire. Bunların kesinlikle arkadaşlar silk ile alınan eşyaların takasa ve pazara kapatılması gerektiğini düşünüyorum. Hırsızlık e, durumlarının önüne geçilebilmek için. Çünkü oyunda ne yaparsanız yapın karakter güvenliğini sağlayamıyorsunuz arkadaşlar. Yani maksimum derecede bir karakterin güvenliğini sağlayabilmeniz mümkün değil. E, GameGami'de e, bu P H bot kullananlara ne diyor? Bot kullanıyorsanız sizin sorumluluğunuzda. Yani karakteriniz soyulursa veya işte itemleriniz çalınırsa bu durumdan biz mesul değiliz diyerekten topu oyunculara atıyor. Oyuncular da işte hırsızlık durumu yaşandığı zaman ne oluyor? İşte oyundan şikayet ediyor ve itemlerinin bir şekilde kendisine geri iade edilmesini istiyor ama yönetim de diyor ki ben bu şeyleri kesinlikle kabul etmiyorum. Bot kullanıyorsan bu senin tasarrufundadır diyerekten direkt topu oyuncuya yüklüyor. Yani her iki tarafta bu durumdan e, maruz. Yani hem yönetim oyuncunun yaptığını kabul etmiyor, hem oyuncu yönetiminin yaptığını kabul etmiyor. Bu Bundan dolayı arkadaşlar oyunda silk ile alınan eşyalar kesinlikle takasa ve, takasa ve pazara kapatılmalı ki oyunun içerisinde bir denge durumu oluşsun. Yani herhangi bir hırsızlık olayları yaşanmasın. Yani bunu biz defalarca dile getirmemize rağmen hiçbir şekilde bunu yapmadılar. Gelelim beşinci seçeneğimize. Oyunda arkadaşlar hiçbir şekilde bu e, yeşil tabletlerden düşmüyor. Yani karakterler itemlerini yapabilmek için, blue basabilmek için itemlere hiçbir şekilde drop üzerinden tablet düşmüyor. Yani drop'tan düşmüyorsa buraya ekstradan oyunun içerisinde bir N P C eklenerek işte yedi degreden başlayarak sekiz, dokuz, on, on bir şeklinde tablet ve stone'lar buraya eklenebilir. Hem bu sayede oyunun içerisinde gold erimiş olur. Yani para birikmemiş olur. Hem de insanlar buradan gold ile tablet satın alarak itemlerini, e, setlerini yapabilirler diye düşünüyorum. Gelelim altıncı seçeneğimize arkadaşlar. altıncı seçeneğimiz ise Oyun içerisindeki bulunan etkinlik yöneticisi. Yani Capture Flag ya da diğer adıyla C T F sistemi. Şimdi arkadaşlar, Capture Flag sistemi her iki saatte bir oyunun içerisinde oyunculara hizmet veren bir etkinlik, e, yöneticisi. Buraya girdiğiniz zaman arkadaşlar levelinize uygun moblar atılır. Burada yaklaşık yirmi dakika boyunca içeride hem asılabilirsiniz hem işte oyuncuları kestiğiniz zaman tiketler toplayabilirsiniz. Fakat buranın ödülleri maalesef, e, şey tam anlamıyla ödül değil arkadaşlar. Yani buradan böyle ahım şahım güzel itemler vermiyor. Yani düzgün, e, ödül sistemi maalesef yok. Bu Capture Flag, yani diğer adıyla C T F kısaltılmış adıyla, buradaki oyunun ödül sistemini düzenleyebilirler. Yıl iki bin yirmi beş olmuş. Yani drop'tan eliksirler neden düşüyor mesela? C T F'ye bu eklenebilir. Elixir Weapon, Elixir Shield, Elixir Projektör, Elixir Aksesuar gibi itemler buraya eklenebilir. Hem buraya oyuncular gelerek etkinliğe katılır hem de buradan işte eliksir kasmak isteyenler eliksirini buradan elde edebilir. Ve buraya başka neler eklenebilir? Buraya Pandora Box eklenebilir. İşte Monster Summon Scroll eklenebilir. Zerk kağıdı eklenebilir. Skill Point Scroll eklenebilir. H P Potion artı iki bin sekiz yüz ve M P Potion artı iki bin sekiz yüz eklenebilir. S T R beş ve Int beş Scroll eklenebilir. yüzde elli Moving Speed Scroll, yüzde yüz Moving Speed Scroll eklenebilir. G M Gift Box Scroll eklenebilir. Rock Balon S T R, Edep Balon, Mujigi Balon, Kiklopes Balon, Damage Manyo, Mangyang Balon, Damage Scroll eklenebilir. yüzde yirmi Damage ve yüzde yirmi, e, Damage Absorbe Scroll'lar eklenebilir. yüzde on Damage, e, Absorbe Scroll eklenebilir. E, Super Scroll Evasion yüzde yüz eklenebilir. Super Scroll Aksesuarı yüzde yüz eklenebilir. Buraya son olarak da Evis Scented Flower, işte diğer çiçekler eklenebilir. Ee, işte Trigger Scroll, Dodging Scroll, Hit Scroll, Reverse Return Scroll, Global Chatting ve Magic Pop Card da buraya eklenebilir. Buraya bu eşyalar eklendiği zaman arkadaşlar hem oyuncular buradan keyif alır. Yani oyunun içerisinde bir etkinlik sisteminin olduğunu, yani bir etkinlik sisteminin var olduğunu anlar. Hem de burada keyifli vakit geçirir. Hem işte karakterini buradan işte gelen birden droplardan elde ettiği işte X ve skill tecrübe puanını kazanabilir. Hem de buradan tiket toplayarak değerli item ve ödül ve eşyalarının sahibi olabilir. Bunların güncellenmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani yıl iki bin yirmi beş olmuş. Drop'tan adam eliksir düşürmeye çalışıyor. Bura, buraya eliksirleri ekleyip drop'tan eliksirleri kaldırabilirsiniz. Bunu, bunu yaptığınız zaman adam eliksir kasabilmek için başka yönteminin olmadığını düşünerek mecbur buraya gelecek. Çünkü bu sisteme hiç kimse girmiyor veya bu sistemin var olduğundan bile haberi yok. Yani burada bu etkinlik yöneticisi var ama giren yok. Yani Rusro'da da var, bu T R Sro'da da var, bu İsro'da da var ama içine giren yok. Yani bunun bir şekilde ödüllerinin, ödül sisteminin güncellenmesi gerektiğini düşünüyorum. Ben böyle düşünüyorum. Yani bunu güncellemediğiniz zaman ya oyuncu buraya girmiyor, yani biliyor da girmiyor, oyunun ödüllerini beğenmediğinden dolayı girmiyor ya da de buradan hiçbir şekilde haberi yok, o yüzden girmiyor diye düşünüyorum. Yani böyle bir etkinliğin var olduğundan, e, haberi yoktur diye düşünüyorum. Son olarak da arkadaşlar mesela, e, bu şeyler var. Ne denir ona? Bu arena sorumlusunda şeyler var. Hangi etkinlikti ya? Onun ismini unuttum ben. Survival Arena sistemi var. Bu Survival Arena sistemine de aynı şekilde arkadaşlar oyunun içerisinde ticket sistemi getirilebilir. Yani aynı şekilde Survival Arena'ya da ticket sistemi eklenerek o etkinlik yöneticisine de aynı şekilde işte yaratık eklenebilir. Oradan X P drop kasmak için, e, canlandırılabilir diye düşünüyorum. Dediğim gibi bu saymış olduğum ödüller buraya eklenebilir. Yani yine tekrar etmekte fayda var. Ödülleri bir kez daha tekrar ediyorum. Drop'tan kaldırılan Elixir Weapon, Elixir Shield, Elixir Projektör, Elixir Aksesuar gibi değerli eliksirler buraya eklenebilir. Ee, son olarak da buraya Pandora Box, Monster Summon Scroll, Zerk Kağıdı, Skill Point Scroll, H P Potion artı iki bin sekiz yüz, M P Potion artı iki bin sekiz yüz, S T R beş Int beş Scroll, Moving Speed Scroll yüzde elli, Moving Speed Scroll yüzde yüz, G M Gift Box Scroll, Rock Balon S T R, Edep Balon Int, Mujigi Balon, Kiklopes, e, Balon, Manyak Balon, yüzde yirmi Damage Ink Scroll, yüzde yirmi Damage Absorbe Scroll, yüzde on Damage Inch Absorbe Scroll, e, Super Scroll Evasion, Super Scroll Accessory, Evil Stranded Flower gibi birçok çiçek buraya da eklenebilir. Onun dışında Trigger Scroll, Dodging Scroll, Hit Scroll, Reverse Return Scroll, Global Chatting ve son olarak da Magic Pop Card buraya eklenerek oyunların, yani oyuncuların buradan çok daha keyifli vakit geçirmelerine olanak sağlayabilir ve buradaki değerli ödülleri alarak da oyuncuları memnun edebilirsiniz diye düşünüyorum. Yani en azından bunu yaparlarsa gerçekten iyi olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yani başka türlü mümkünatı yok. Yani dediğim gibi eğer GameGami, yani Silkroad Online Türkiye oyun yönetimini yönetimi oyuncularını gerçekten düşünüyorsa, oyunun geleceğini gerçekten düşünüyorsa, oyunun geleceğine gerçekten yön vermek istiyorsa fabrika ayarlarına tekrardan dönmelidir diye düşünüyorum. Yani bu oyunu başka türlü düzeltmenize imkan yok. Burada bir etkinlik yöneticisi var fakat dediğim gibi katılan oyuncu sayısı bir elin parmağını dahi geçmiyor. Ya da buraya hiçbir şekilde katılım sağlanabiliyor. Katılım sağlanamıyor daha doğrusu. Ben bunu ne T R Sro'da ne İsro'da ne Rusya'nın resmi sunucularında görmedim. Yani oyuncular sürekli botlamak dışında alternatif yaptıkları hiçbir şey yok. Oyunda zaten eski kervan sistemi de olmadığı için hiçbir şekilde dediğim gibi oyunun içerisinde gold da temin edilem-, edilemiyor. Ve burada atıyorum kervan sistemini getiremiyorsanız oyunun içerisindeki düşen itemlerin, yani drop üzerinden düşen itemlerin aynı şekilde düzenlemelerini yaparak arkadaşlar gold fiyatlarını arttırabilirsiniz. Yani mesela item sattığınız zaman oyunun içerisinde hiçbir şekilde bu item para etmiyor. Yani bunların düzenlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Adam e, gold yapabilmek için saatlerce uğraşıyor. Gold kasabilmek için. Kervan sistemi de olmadığı için gold üretilemiyor. E, adam gidiyor oraya işte dokuz degre, on degre, sekiz degre, artık elinde hangi item varsa adam gidip satmaya çalışıyor. üç yüz elli K veya iki yüz elli K para veriyor. Yani çok saçma. Oyunda şey vardı. Element kırdırma vardı. Element kırdırma üzerinden işte oradan gelen elementleri sattığınız zaman gold elde edebiliyordunuz. Yani yüksek miktarlarda sizlere gold verebiliyordu oyunun içerisinde. Bunu da kaldırmışlar. Ama şu anda Rusya'nın resmi sunucularında veya İsro sunucularında bunlar hala aktif. Yani hiçbir şekilde kaldırılmadı. Yani en azından İsro ve Rusya'nın resmi sunucularında yani oyun oynanabilir durumda ama T R Sro'da maalesef bu durum söz konusu değil. Yani oyunun bokunu çıkarmış vaziyetteler. Yani ben açıkçası oyunun geleceğini düşünerek, oyuncuların geleceğini düşünerek bu oyuna bu şekilde bir düzenlenme getirebilirler diye düşünüyorum. Tabi getirilir, getirilirse. Eğer getirilmediği takdirde dediğim gibi oyuncular giderek oyunu bırakmaya başlayacaklarını düşünüyorum. Yani farklı alternatif oyunlara geçiş yapacaklarını düşünüyorum. Farklı alternatif oyuncular oyunları seçeceklerini düşünüyorum. Yani sadece Silkroad'dan ibaret değil. Yani Steam'de de bir sürü oyun var. Oynanabilir oyunlar var. Bir sürü M M O R P G oyun var hatta. Ee, onlara yönelen oyuncular da var. Yani farklı deneyimler elde etmek için, farklı deneyimler kazanmak için farklı oyunlara yönelen var. Sadece bu oyun bundan ibaret ve sınırlı değil. Yani dediğim gibi eğer gerçekten oyun yönetimi oyununun ve oyuncunun hakkını düşünüyorsa bunları gerçekten göz ardı etmemeli ve kesinlikle buraya bir çeki düzen getirilmelidir diye düşünüyorum. Yani bu saydıklarım yani, e, şeye yani dilenciye sadaka vermek değil, bilhassa oyuncuya değer vermek anlamına geliyor. Buraya bu değerli eşyaları eklediğiniz zaman oyun batmıyor. Yani siz para kaybetmiyorsunuz. Tam aksine en azından oyuncunun keyifli vakit geçirebileceği bir sosyal aktivite alanı oluşturuyorsunuz. Ama dediğim gibi maalesef bunları hiçbir şekilde düşünmüyorlar. Bu oyunun sistemini batıran kişileri dinledikleri için sürekli olarak oyun gitgide dibe batmaya doğru devam ediyor. Ben dediğim gibi burada oyuncuların, e, hakkını, hukukunu savunarak bunların yapılmasını oyunun yönetiminden diliyorum. Umarım en kısa zamanda, en kısa vakitte bunu yaparlar diye düşünüyorum. Onun dışında oyunda kasılma oranı zor. Yani belli bir seviyeye geldiğiniz vakit ya da oyuna ilk başladığınız andan itibaren X P drop oranlarının tekrardan düzenlenmesinin gerektiğini düşünenlerden biriyim. Yani adam altı ay ya da bir yıl boyunca maksimum level seviyeye ulaşabilmek için karakter kasmamalıdır diye düşünüyorum. Bunu üç veya altı aya sınırlandırabilirler. Tabi yaparlarsa, ama yönetimin para, e, kaybetmemek uğruna, para kazanmak uğruna, e, bunları yapmadığı sürece oyunu giderek en aşağı seviyeye doğru çakılmaya gidecektir diye düşünüyorum. Öyle tahmin ediyorum. Ama dediğim gibi gerçekten oyun, oyunun geleceğini, oyunun ve oyuncuların hakkını gözeten bir oyun yönetimi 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 diyorsa kendisine, yani ben burada oyuncuların gerçekten hakkını, hukukunu savunuyorum diyorsa, bunları yaparlarsa oyun düzelir ama yapmazlarsa oyun düzelmez. Onun dışında dediğim gibi eski kervanı bir türlü getiremedi oyun. Oyuncuların en büyük talebi bu. Oyun, oyuncular bu oyunun ana temel yapı sistemine dönmesi gerektiğini düşünüyor ve bunu savunuyor. Yani hiç kimse bu yeni kervan sisteminden memnun değil. Bu yeni kervan sistemi oyuna zarar veriyor. Oyunda ekstradan bir para tuzağına e, dönüştüğü için bunu kabul etmiyor. Oyuncular oyunun mümkün olduğu müddetçe eski orijinal ana temel yapı sistemine uygun bir kervan sisteminin düzenmesinin gerektiğini düşünüyor ve bunu savunuyor. Ben de aynı fikirdeyim. Kesinlikle yeni kervan ya, ya da diğer adıyla yeni job sistemi oyuna zarar veriyor. Bunları bir kez daha masaya yatırıp bunları e, düzenlemeleri gerektiğini düşünüyorum. Yani umarım en kısa vakitte bunu yaparlar diye düşünüyorum. Onun dışında oyunda aynı İsro'da olduğu gibi herhangi bir token sistemi getirilir mi getirilmez mi bunu bilmiyorum. Bunu bunu da düşünmelerinde fayda olduğunu düşünüyorum. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı, fikirlerinizi bizlerle paylaşırsanız çok sevinirim. altı yüz abone olmamıza çok az bir zaman kaldı. Lütfen sizlerden ricam kanala abone olarak bizlere destek olursanız çok ama çok sevinirim. Sürçülisan ettiysek de affola, videoyu da çok fazla uzatmak istemiyorum. Sizleri seviyoruz. Bir sonraki oyun videolarında ve serilerinde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanala hala abone değilseniz de kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki oyun videolarında ve serilerinde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.